E, gerçekten e, bizim doktorlarımız, cerrahlarımız, hastanelerimiz e, çok çok başarılılar ve e, dünyadan da bir sürü hasta kabul ediyoruz. E, Türkiye'deki sağlık e, sistemi ve sağlık tıbbı çok çok aslında başarılı. Tek bizdeki sıkıntılardan birisi çok kalabalık bir bir sıkıntımız olması, çok hastamızın olması.
Organizasyonlar değişecektir belki, evet.
Bu aslında hem iyi, şöyle bizi çok çok fazla çalıştırıp daha iyi bir doktor haline getiriyor. Fakat biraz da yıpratıyor. Bir de bir sıkıntısı da şu, işte bu tip bilen bilmeyen, sağdan duyan duymayanın dava açma konusu oluyor ve bunlar da sistemde hakikaten sıkıntılar oluyor. Çünkü bir doktor orada bakacağı hastaları bakamıyor, gidiyor mahkemeye, gidiyor ifade vermeye. Bir de morali bozuluyor. Hem o günü hem bir sonraki günü problem olabiliyor. Yani burada aslında tabii ki hasta ve hasta yakınlarının da yanındayız ve onlar da e, tabii ki bu şekilde aslında görüş almaları lazım. Hemen e, direkt dava açmaktansa onlar da çünkü zaman ve moral kaybediyorlar, para kaybediyorlar. O yüzden o şekilde davranmayı ben öneriyorum ama e, herkesin kendi bileceği iş, herkesin yasal hakları var.